Diğer bir telefon. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Ben bir konuda bir fikir öğrenmek istiyorum.
Hayırlı günler. Buyurun.
Bu on iki Şubat'ta benim kızım katledildi eski kocası tarafından. yirmi bıçak darbesiyle çocuğumu bıçakladı, öldürdü.
Başınız sağ olsun. Allah. Allah sabırlar versin.
Yalnız bir çocuğu var yedi yaşında. Ona bakıyorum, şey diyorum ama ki ben sabah akşam bindirdim, sabah da inmedim. Gelecek diye bekliyordum. Acaba inmesem miydi, insem miydi, bu pişmanlığım var. İnmesem olmaz mıydı, inersem bıçaklamaz mıydı?
O ne anla, anlamadım oraya. Nereye bindirdin onu?
O, servise bindirdim, işe gidiyordu, havalanda çalışıyordu.
Evet, işe gidiyordu. Servise bindirdin.
Ha, işe gidiyordu, havalanda çalışıyordu. Sabah işten gelişin servisinden iniyor. Burada bekliyor eski kocası, dört senedir boşanıktı kocasından.
Evet.
Bunu ondan sonra bıçaklayıp öldürüyorum.
Allah Allah.
Bir de üstelik üstüne çıkıp tepiniyor, kemiklerini kırıyor.
Allah Allah.
Adli raporda böyle rapor geldi. Ben sabah inmedim. İnseydim acaba olmaz mıydı? İnmeseydim olur muydu? Bir pişmanlığım var. Koruyabilir miydim yavrumu?
Sen onu
Ama ki bir öbür dünyada benden şikayetçi olur mu olmaz mı? Bu şeylim var.
e,
Her gün ağlamaktayım.
Allah yardımcın olsun, sabırlar versin.
Bir de dua istiyorum sizden.
Kıymetli kardeşim, Allah sabırlar versin. Tabii sen ne bileceksin ki? Her zaman da imkan olmaz ki her zaman karşılamaya gidesin.
Her yere gidiyordum hocam. Her yere, markete, okula çocuğunu götürdükçe ona vermeye gidiyordu çocuğunu, ondan gidiyordum.
Ya sabırlar. O inşallah katil cezasını bulmuştur inşallah.
Ama inmedim.
Ceza verdiler mi?
Buldu, buldu ama niye niye bulsa da benim kızımı geri getirmezdi.
Tabii giden geri gelmez.
otuz iki yaşındaydı, daha çocuktu benim çocuğum.
Giden geri gelmez.
Zorla elinden paralarını almak maran, şantajla, tehdidine, dövmek maran, benzin döküp yakmak mı aran.
Evet. Şimdi bak, bak şimdi kıymetli kıymetli anacığım bak deniyor ki ya bu cehennem falan korkutuyorsunuz hoca hoca ya bu cehennem cehennem.
Ne zorluklar çektirdi ama bu şey demedim.
Ya bu bu bunlar için cehennem gerekmiyor mu? Bu bunlar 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 yansınlar.
Allah yaksın inşallah. Beni yaktı, onu da yaksın.
Bu bu alçaklar, bu vahşiler, böyle hanımları, masum insanları katledenler.
Affedilmez bir konu. Allah'ın verdiği canı Allah alırdı, kul almazdı ama bu aldı zavallı yazına karışınca.
Tabii. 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 Dünyada da yansın, ahirette de yansın.
Amin.
Allah sabırlar versin.
Amin hocam, dua
Duacıyım, kardeşimizin mekanı cennet olsun.
Dua istiyorum hocam. Acı sönmüyor, get get soruluyor, get get aranıyor. Çocuğu büyüdüğü yerde anam diye sayıklıyor, sesini özledim, kendini özledim diye. Daha yedi yaşında çocuk.
Ya
Yanıma aldım vesisini, kendime hiçbir sahip çıkan olmadı da.
Allah sana derecelerini yükseltsin. Ne güzel yetime bakıyorsun, o da önemli.
Ha.
Cenab-ı Hak inşallah hayırlı bir evlat vatana millete eylesin.
Amin inşallah hocam, dua edin inşallah.
Geleceği güzel olsun. Sağlık, afiyet diliyorum Gülay Anacığım.
Amin.
Allah'a emanet olsun.
Amin. Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun.
İşte ben bundan pişmanlık duyuyorum. Ne gibi öbür dünyada benden şikayetçi olmaz, İnşallah.
Yok, Sen kendini üzme. Sen ne yapabilirsin ki? Cani katili öldürmeye niyetlenmiş.
İşte bunlara bir dur diyen yok, bir dur diyen olsa da çoluk çocuk açıkta kalması, yavrular ölmesi.
Allah yardımcın olsun.
Şunu neniklerinden besledim, inşaatlarda eşimle amelelik yapacağım da bakacağım besleyeceğim diye.
Evet, öldürülen, öldürdüğünde kişi kendinin de öldürüleceğini, canının gideceğini bilse dokunamaz.
Hayırlısı bakalım, ne diyorsun hocam?
Kanunlar yetersiz kalıyor maalesef. Allah yardımcımız olsun. Ee, sağlık, afiyet diliyorum, sabırlar diliyorum kardeşim size.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.